Arkadaşlar merhabalar. Teknoway kanalına hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün sizinle birlikte şu elimde görmüş olduğunuz tatlış ürünü konuşacağız. Bu ürünün adı neymiş arkadaşlar? Kopya çekiyorum biraz, kusura bakmayın. Mi ionic Hair Dryer ürünümüzün adı. Bir saç kurutma makinesi. Mi'nin artık klasik oturmuş dizaynına, yani dışarıdan baktığında evet bu Mi tasarımı diyebileceğin o skalaya giren yine bir ürünü. Bunu şıklığından ve kalitesinden, malzeme kalitesinden çok rahat anlayabiliyoruz. Size bu ürünü detaylı olarak anlatmak istiyorum. Plastiğinden bahsettik zaten. Çok kaliteli bir plastiği var. Artık bunu sürekli söylemek istemiyorum. Xiaomi'nin bütün ürünlerinde çünkü aynı şeyi söylemek zorunda kalıyorum. Bütün incelemelerimde hep aynı şeyi söylüyormuşum gibi oluyor ama hakikaten arkadaşlar bu sıradan bir saç kurutma makinesi elinize aldığınızda o plastiği böyle bir dandik gelir falan ya, hepimiz biliriz işte bu durumu. Bu size elinize aldığınızda kaliteyi hissettiriyor hakikaten de. Onun dışında şu önüne takılan aparattan bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi çift katmanlı. Elinizi yakmıyor. Normalde hani bilirsiniz, yine hepimizin bildiği <laughs> şeyler olduğu için bilirsiniz diyeceğim herhalde bu videoda sürekli. Şuna dokunamayız böyle, elimiz yanar. Yanlışlıkla değdiğimiz zaman böyle elimiz çok fena acır. Bu hakikaten de ne kadar sıcak kullanırsanız kullanın ısınmıyor arkadaşlar. Elinizi her türlü değdirebiliyorsunuz. Mıknatıs sistemi yapmışlar buraya. Yine aynı şekilde bıraktığınız anda kendisi zaten diğer kısmını yakalıyor. Yani ekstra bunu içine takıp tırnak yardımıyla oturtup çevirmenize gerek yok. Çok rahat, hem de bozulmamasını sağlıyor. Bu yıllarca kullanabileceğiniz bir ürün. Normalde ağızlıklar bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra bozuluyor, tırnağı kırılıyor ve hiç kullanmıyoruz. Hep böyle idare etmek zorunda kalıyoruz. Ama bununla, bu sistemden dolayı öyle bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şöyle görebiliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Bugün tek başıma çekim yapıyorum, o yüzden kontrol eden yok arkada. Şurada içinde görünen bir fan sistemi var. Dışta böyle bir mazgalı var. Aynı şekilde bu tarafta da var. Şuradan da gördüğünüz gibi iki tane katmanı var. Bu sizin seviyeyi artırıp düşürmenize yarayacak olan mandal. Şu tuşsa arkadaşlar modları belirleyen tuş. Zaten makinenin 3 tane modu var. Sıcak ayarı, soğuk ayarı. Bir de ortamın sıcaklığına göre otomatik olarak size yardımcı olan, arada bir atıyorum 5 saniye soğuk üflüyorsa 7 saniye sıcak üfleyen bir otomatik sistemi var saçınızın yanmaması için. Bunu tasarlamışlar. Bunun en beğendiğim özelliği ise buradan dışarıdan aldığı havayı, havanın sıcaklığını ölçerek dışarıdan verirken sizin saçlarınızı yakmayacak şekilde ayarlıyor olması. En sevdiğim özelliği çünkü saçınızı asla yakma şansınız yok. Yani bu özelliği sayesinde mümkün değil yani ne kadar uğraşsanız da saçınızı yakamayacaksınız. Etinizi, teninizi, saç diplerinizi yakamayacaksınız. Bence bu güzel bir özellik. Uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bu arada bir diğer beğendiğim özelliği ise saçları İyon teknolojisine sahip. İyon teknolojisine sahip arkadaşlar. Bu sayede saçlarınızı kuruttuktan sonra saçlarınız elektriklenmiyor. Çok güzel bir özellik değil mi kızlar? Bence müthiş bir özellik. Zaten ben bunu denedim öncesinde, size anlatmadan önce. En düşük seviyede ve otomatik modda çalıştırırsanız nasıl oluyor biliyor musunuz? Tabii biraz sabır gerektiriyor da bu biraz daha yavaş saçınızı kurutmanıza sebep oluyor. Böyle saçınızı hiç kurutma makinesiyle kurutmamışsınız da bırakmışsınız. Kendiliğinden kurumuş gibi bir durum söz konusu oluyor saçlarınızda. Ben şimdi mesela atıyorum, bende sinüzit var. Saçımı mecburen kurutmak zorundayım. Normalde kurutmadığım zaman da olan, kendi kuruduğu zamanki o etkiyi çok seviyorum, saçımdaki o doğal etkiyi. Ama mecburen kurutuyorum. Bu sefer saçlarım elektrikleniyor, kabarıyor ve bir işlem yapmam gerekiyor. Ya fön yapmam gerekiyor. Çekim yapıyorsam tabii ki yani. Normalde hayatta yapmam da çok sıkıntılı çünkü. Çok zor <laughs> geliyor bana saçlarımla uğraşmak ama mecburen işte video falan çekmek zorunda kaldığımda ya da işte bir oyunum olduğunda, oyuna çıkmam gerekiyorsa saçlarımı fönlemek ya da düzleştirmek zorunda kalıyorum ama eğer o özelliği, eğer tabii ki vaktiniz varsa, biraz zamanınızı alan bir şey, o özelliği de kullanarak saçlarınızı sanki hiç saç kurutma makinesiyle kurutmamışsınız da kendiliğinden bırakmışsınız, kendi kurumuş gibi o efekti size veriyor bu makine. Onun dışında çok kısa sürede saçlarınızı kurutuyor. Modunu yükseltip de ikinci katmanda çalıştırdığınızda saçınızı sıradan saç kurutma makinelerinin yanında çok daha hızlı kurutuyor ve olabildiğince sessiz çalışıyor. Yani diğer saç kurutma makinelerine nazaran çok az sesi çıkıyor. Yani bunu kullanırken, bu arada bu ikinci seviyeydi. Bu birinci seviyeydi. Bunu kullanırken atıyorum banyodasınız, gece duş almanız gerekti. Evde başkaları var ya da komşunuzu bile rahatsız edebiliyorsunuz. Gece sırf o yüzden saçınızı kurutamayabiliyorsunuz. Belki yaşamışsınızdır böyle bir şey. Ben yaşadım. Banyonun kapısını kapatıp bunu içeride çalıştırdığınızda ben dışarı ses çıkabileceğini düşünmüyorum. Zaten çıkmaması için tasarlanmış özel olarak. Bu düşünülmüş bu makine tasarlanırken. Onun dışında ödüllü bir makine, sertifikaları var, tasarım ödülü var. Zaten Mi'nin birçok ürününde var. Mi artık bu konuda çok vizyonlu davranıyor. Dünyanın en iyi tasarımcılarıyla çalışıyor. Hakikaten de çok güzel tasarımlar ortaya çıkarıyor. Burada zaten aldığı sertifikalar, her şey yazıyor. Şöyle göstereceğim size. Umarım gözüküyordur. Gözükmüyorsa da ben artık yana mana bir şeyler, böyle foto moto bir şeyler koyacağım. Onu halledeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Kullanımından basitçe bahsedeyim size. Bahsettim ama uygulamalı olarak göstereyim. Dediğim gibi bu birinci katmandı. Bu ikinci katmandı. Şimdi modları göstereceğim size.
Şu gördüğünüz ışık turuncu yandığında sıcak veriyor demek havayı. Tekrar bastım. Bakın mavi sonradan turuncuya dönüyor. Yani turuncu olduğunda sıcak, mavi olduğunda soğuk hava veriyor. Bunu da otomatik yapıyor. Tekrar bastım. Bu sefer mavi, yani soğukta çalışıyor demek oluyor. Böyle de pratik bir kullanımı var. Seyahate giderken çantanızı çok rahatlıkla sığdırabileceğinizi düşünüyorum ve şu özelliğini de çok seveceksiniz. Kablo boyutu 1.8 metre. Bayağı uzun. Yani genelde bununla ilgili çok sorun yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle bir türlü aynanın karşısına kendinizi göremeyip kafanıza göre saçınızı kurutmak zorunda kalmışsınızdır eminim. Genelde böyle çok kısa oluyor kablolar ve kullanım zorluğu yaratıyor. Dünya pazarında bugüne kadar işte her ülkenin neredeyse Çin'de ürettirdiği kendi markası oluyor. Böyle bir sürü dünyanın yerinden insanlar Çin'e yaptırmak üzere bir pazar oluşturmuşlardı. Mi piyasası artık bunu tamamen bu pazar ayağından çözdüğü için, ülkelerin de ihtiyaçlarını tanıdığı için ve oluşabilecek bütün olumsuzlukları her şeyiyle dört dörtlük görebildiği için her şeyi böyle masaya yatırıp en iyisini yapmayı artık yani o kadar tecrübeden sonra bunu kullanmayı düşünmüşler. Bence çok da akıllıca bir şey yapmışlar. Hakikaten atıyorum saç kurutma makinesi mi yapıyor? Bunun artıları, eksileri, bugüne kadar yapıldıysa ne gibi dezavantajları oldu, ne gibi avantajları oldu, hangi markalarda ne sorunlar yaşandı gibi gibi bütün her şeyi böyle masaya yatırarak insanların kullanımını en kolaylaştıracak şekilde tasarlamayı misyon edinmişler diye ben görüyorum. Bunu bütün ürünlerinde, bütün çalışmalarında bunu fark edebiliyorum. Şunu söyleyebilirim son olarak. Yani şu kalitede bir ürünü, şimdi marka ismi vereyim mi? Vereyim hadi. Dyson markasını biliyorsunuz. Çok kaliteli bir marka. Gerçekten ona eşdeğer, onun kalitesinde ürünler üretip onun fiyatlarının 3 katı, 2 katı altında satıyor Mi ürünlerini. O yüzden de bence gözünüz kapalı tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizin için yararlı olmuştur bu video diyorum. Bir sonraki ürün incelemesi videomuzda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizi, seviyorum. Bye.